Sayın Başkan, biliyorsunuz e, andımızla ilgili son kararı e, mahkeme, Yüce Mahkeme e, son noktayı koydu. Andımız bundan sonra okunmayacak. E, bu konuda e, düşüncenizi kamuoyuyla paylaşır mısınız?
Evet, ne yazık ki e, Danıştay öyle bir karar verdi. Aslında bu karar verilirken bu milletin milli değerleri bir kenara bırakılarak verildi. Andımız öyle alelade oluşturulmuş, sadece böyle bir okullarda şiir niteliğinde okunan bir ant değildir. Andımız seksen bir vilayetimizde ulus olma bilincimizi, millet olma bilincimizi yansıtan bir anttır. Ve bu o yaştaki çocuklarımıza çocuk yaşta aşılanmaktadır andımız sayesinde. Ama ne yazık ki oradaki andımızın ne mutlu Türk'üm diyene diye biten andımızdan rahatsız olanlar oldu. Orada ne mutlu Türk olana değil. Yani bu seksen bir vilayette yaşayan seksen dört milyonu temsil eden bu milletin ismi Türk milleti. Yani bugün içerisinde Kürdü de, Çerkezi de, Çingeni de hepsinin oluşturduğu bu milletin, bu devletin o kurtuluş mücadelesi vermiş atalarımızın hepsinin oluşturduğu bu büyük milletin adına Türk milleti denir. Ve Türk olana değildir, ne mutlu Türk'üm diyene diye söylenir. Aslında buradan bir e, ırkçılık çıkarmaya çalışanlara fırsat verildi. Bence şahsımın görüşü emperyalist güçlerin tam anlamıyla isteği oldu. Bizim millet olma bilincimizi, ulus olma bilincimizi, bazı değerlerimizi e, kaybetmek isteyenlerin zaferi niteliğinde bir kararı oldu. Ama e, şu da bilinmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında, Millet İttifakı'nın iktidarında biz o andımızı tekrar okullarımızda okutmaya ant içiyoruz. Şimdiden sizin aracılığınızla da kamuoyuyla paylaşmış olalım.
Peki Sayın Başkan, e, bir yandan Türkiye Amerika tarafından kuşatılıyor, e, takip ettiğiniz gibi.
Evet.
Atatürk'ün de bu konuda e, vatan savunması konusunda ünlü bir sözü vardır. İç cepheyi sağlam tutmak, pekiştirmek. Yani bir yandan Amerika ile savaşırken bir yandan da iç cepheyi böyle parçalamaya çalışmak e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Az önce söylediğim bir laf vardı. Emperyalist güçlerin isteği oldu diye. Bir yandan insanlara milliyetçilik dersi vereceksiniz. Bir yandan sözüm ona Cumhuriyet Halk Partisi gibi savaş meydanlarında kurulmuş partinin fertlerine milliyetçi olmamakla suçlayacaksınız. Ve bir yandan da sizin de söylediğiniz gibi Amerika'nın isteklerine uygun bir şekilde andımızı kaldıracaksınız. Tamamen e, zıt olarak görüyorum.
Andımızı kaldırmak zaten özellikle e, P K K'nın istek, başta gelen isteklerinden biridir. Hem P K K'yı hendeklere gömeceksin, hem andımızı kaldıracaksın. Çelişki olmuyor mu?
Baştan aşağı tamamen çelişki ama asıl bu soruyu sizden talebim şudur ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'na değil, bugün bu iktidarla beraber hareket ettiğini ve ne yazık ki bizim daha hala milliyetçi değerlerini çok yüksek tuttuğuna inandığımız siyasi partilerin yöneticilerine sormak gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.